Fakat bu makamın sonuna varılınca her iş ona bırakılır, her gönderdiği uygun gelir, tatlı gelir. Dervişlik makamında ilerlediği zaman kul, makamın sonuna vardığı anda artık bela gelse de, nimet gelse de bütün işler ona tevdi edilir. Bu Allah'tandır, Rabbimdendir. Onun ilmi ve iradesi dışında hiçbir şey benim başıma random olarak gelmez. Karmaşık olarak gelmez der ve işi Allah'ına teslim eder. Onun nimetine kavuşmak ve azabından kurtulmak için yapılan ibadet kendi kendine tapınmak olur. Subhanallah, subhanallah. Şimdi biz bu kadar namaz kılıyoruz, zikir yapıyoruz. Ramazanlarda, 3 aylarda. 3 ayları biliyorsunuz. Neden 3 aylar hep erkek ismi? Recep, Şaban, Ramazan. Çünkü erkekler mübarek insanlardır. 3 ay isim, bir tane kadının 3 ay ismi yok görüyorsunuz kardeşler. Recep, Şaban, Ramazan hep erkek isimleri. İşin latifesi bir tarafa. Bu kadar namazımız, zikrimiz, sohbetlerimiz, ilim tahsilimiz. Neden yapıyoruz bunları? Cehennemden kurtulalım. Cennet nimetleri Allah'ımızın Kur'an'da bizim nefsimizi teşvik etmek için ödül olarak vaat ettiği cennet nimetlerini elde edelim diye. İmam Rabbani diyor ki Allah'a yakınlıkta merteben yükselirse artık bu ibadetleri cehennemden kurtulmak ya da cennete gitmek için yapmazsın. Bunu eğer şu yaptığın ibadetleri menfaat gayesiyle yaparsan bak ne diyor? Kendi kendine tapınmak olur diyor. Benim için yapıyorum. İmam Ali'nin sözünü hatırlayın. Bu dünyada ne iyilik yaptımsa, bu dünyada kime ne iyilik yaptımsa hep kendim için yaptım. Bu kadar açık sözlü bir adam. Bu kadar net bir itiraf. Hep kendim için yaptım. Kime ne iyilik yaptımsa, kimin hayatını kurtardımsa bunların tamamı kendim için. Bu dinin asgarisini yaşayan insanlar için geçerlidir. Velayete geldiğin zaman iş değişir. Yaptığı her şeyi Allah için yapan insanlardan olursun. Sadece Allah için. Ne cenneti istiyorum, ne cehennemden korktuğum için yapıyorum bu ibadetleri. Bu ibadetleri sadece Rabbimin rızası için yapıyorum. O beni sevsin diye yapıyorum. İşte bu tasavvufta artık merteben çok ilerlemiş demektir. Kendi kendine tapınmayı bırakmışsın, gerçekten seni yaratan Allah'a tapınmaya başlamışsın demektir. Kendi kurtuluşu ve rahatlığı için çalışılmış olur. Bunu yapan insan, bu ibadetleri cennet gayesiyle yapıyorsan kendi kurtuluşun ve kendi rahatlığın için yapıyorsun demektir. Sen hala velilerden olamamışsın. Sen hala onun dostlarından olamamışsın. Farisi Beyt. Arzularının ardında koştukça sen aşıkım deyince yalan söylersin. Halen arzuların peşinde koşuyorsun. Ya hocam, cennette bize kaç tane huri düşecek?
Derviş olmuş daha 2 sene olmuş derviş olalı. Sorduğu sual bu. Allah'ımın benden razı olduğunu nasıl hissederim, nasıl fark ederim onu sormuyor. Sorduğu şey şu. Cennette bize kaç tane huri eşi verilecek? İbadeti ne için yapıyor? Belli cennet nimetleri için yapıyor. Bunda bir sakınca var mı? Dini olarak bir mahsur var mı? Hayır, yok. Şeriatta bunda bir sıkıntı yok. Allahü Teala açık ayetlerle bizim nefsimizi teşvik etmek için ibadete, kendisine kulluğa bu nimetleri bize söylemiş. Ama sen kaliteli bir Müslümansan Peygamberimiz ve sahabilerinin, Allah'ın selamı onların üstüne olsun, hedeflediği şeyi, çıtayı yüksek tutman lazım. Azamiyle uğraşman lazım. Sen asgariyle yetinme. Azamiyle uğraş. Asgari ücrete zam üstüne zam geliyor. Sokağa çık sor. Yetiyor mu? Yetmez, daha fazla olması. 10 bin olması lazım asgari ücretin. Diyorlar mı? Herkes böyle diyor. Yetmiyor. Kimseye yetmiyor. Herkes daha fazlasını istiyor. Kimse asgariyle yetinmiyor. Ama din işlerine gelince, ama namaz işlerine gelince ben sadece farzları kılsam yeter. Asgarisi, dinin asgarisini yapayım yeter diyor. Sen nasıl bir adamsın ya? Dünya hayatında hiçbir şeyin asgarisiyle yetinmiyorsun. Altında Murat 131 var. Ama senin gözün modifiyeli Şahin'de. Hep daha üstü, bir tık üstü. Devamlı bir tık üstünü istiyorsun dünya işlerinde. Asgariyle asla yetinmiyorsun. Ama iş ahiret işine gelince, iş ilim işine gelince, ebedi hayat işine gelince dinin asgarisi bize yeter. Farzları kılalım, cehennemden kurtulalım bize yeter diyorsun. Burada bir ikiyüzlülük yok mu? Var. Bu adamdan veli olmaz, Allah'ın dostu olmaz.